Herkese merhaba. Bugünkü Aklımla'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere geçmişime dönsem neleri daha farklı yapardım diye düşündüm ve onlardan bahsedeceğim. Temelde üç şey var aslında. Birincisi ve bence en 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 önemlisi, dil eğitimime çok daha fazla önem verirdim. Yani ben İngilizceyi çok zor öğrendim. Anadolu Lisesi mezunu olan bir insan olarak ve on bir yaşında e, İngilizce öğrenmeye başlanmış, başlamış bir insan olarak İngilizceyi gerçekten hayatıma katmam neredeyse yirmi senemi aldı. İki kez hazırlık okudum. Bir tane on bir yaşında Anadolu Lisesi'nde, bir tanesini on sekiz yaşında e, ODTÜ'de okudum. Ve buna rağmen ODTÜ'yü bitirdiğimde hala böyle konuşma anlamında İngilizcem çok kötü durumdaydı. Üniversiteyi bitirdikten sonra da e, bazen özel derslerle, bazen grup dersleriyle, konuşma dersleriyle İngilizcemi geliştirmeye çalıştım, devam ettim. Ee, üzerine Hollanda'ya taşındıktan sonra çok fazla e, yabancılarla e, konuşma grupları oluşturarak konuşma gruplarına katıldım. Ve inanılmaz derecede e, efor sarf etmem gerekti İngilizcemi şu anki seviyesine getirmek için. Evet, şu an e, ileri seviyede İngilizce konuşabiliyorum. E, bildiğim dilleri sayarsam Türkçenin yanında e, ileri seviyede İngilizce, orta seviyede e, Hollandaca e, ve başlangıç seviyesinde de Almanca konuşuyorum. Ama mesela Almanca da bu <laughs> seviyede olmamalıydı benim için. Çünkü Anadolu Lisesi'nde altı sene Almanca eğitimi aldım. Üniversitede e, ya, yanlış hatırlamıyorsam dört kur yine e, Almanca eğitimi aldım. Yani Almancam şu an çok daha iyi, <laughs> ileri seviyede olması gerekirdi ama kullanmadığım için hepsi çok fazla geriledi. E, benim size vereceğim en temel e, önerim, dil öğrenmeye başladığınız andan itibaren dile yatırım yapın. Sevdiğiniz konularda kitap okuyun. Eğer o bilgisayar oyunu oynamayı seviyorsanız yabancılarla iletişim kurmanız gereken e, bilgisayar oyunları oynayın. Onlarla konuşmaya çalışın. Eş zamanlı yazmaya, konuşmaya çalışın. Film izliyorsanız, dizi izliyorsanız yabancı film, yabancı diziler kesinlikle ve kesinlikle Türkçe altyazıyla değil, İngilizce altyazıyla izleyin. Ya, ya da hangi dili öğreniyorsanız hiç fark etmez. Önemli olan o dili hayatınızın bir parçası haline getirmeye çalışın. Yani bir süre sanki başka hiçbir dil bilmiyormuşsunuz ve o dili, sadece o dili kullanmanız gerekiyormuş gibi düşünerek hayatınızı devam ettirmeye çalışın. Ya bir dil içine düşmeden, gerçek anlamda içine düşmeden öğrenilmiyor arkadaşlar. Emek verin, benim yaptığımı yapmayın. Böyle sadece ödevleri yaparak, sadece zorunda olduğunuz için Onu bir e, araç olmaktan bırakıp sanki bir ödevmiş gibi düşünmeyin. E, dil aslında bir iletişim aracı. Nasıl konuştuğunuzun da bir önemi yok. Yeter ki o ilk adımı atın. Ben de ilk konuşmaya başladığımda, hele buraya geldiğimde ya o kadar e, kendime gülüyordum ki dışarıdan bakınca böyle e, çok basit kelimeler kullanarak iletişim kurmaya çalışıyordum. Ama iletişimin özü bu aslında arkadaşlar. Yani e, çocukları düşünün. Çocuklar da ilk nasıl başlıyor? Anne, baba, mama, su diyerek konuşuyorlar değil mi? Yani siz de ilk başta bir dili öğrenirken yaşınız kaç olursa olsun böyle anne, baba, mama diyerek konuşacaksınız aslında. Yani böyle işte fiil çekimleri olmayacak hayatınızda, zaman olmayacak. İlk başta böyle basit kelimelerle tek amacınız iletişim kurmak olsun. Bulduğunuz her fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Ben bunu yapmadım ama siz yapın. Yani yapmadım derken geçmişte yapmadım. Yaşım ilerledikçe bunun kıymetini anlayıp tekniklerini öğrendim. Bu benim size naçizane bir tavsiyemdir. Lütfen dil eğitiminizi temel olarak tabii ki ilk etapta İngilizceye ama onun dışında öğrenebildiğiniz <laughs> kadar çok dil öğrenin arkadaşlar. Çünkü gerçekten dil öğrenmek işin anahtarı ve size pek çok kapıyı o dil açacak. Ve bu sadece okuduğunu anlama ya da işte e, izlediğini anlamayla e, kısıtlı kalmamalı. Konuşabiliyor olmanız lazım. İletişim kurabiliyor olmanız lazım. Birisi sizin karşısına, karşınıza geçip konuştuğunda o kişiyi konuşurken anlayabiliyor olmanız lazım. Bunun için ayrıca bir video çekebilirim isterseniz. Kendime de not düşeyim bunu. Dil, dili geliştirme konusunda neler yapabiliriz ama bugünlük bu kadar olsun. Ama dile önem verin. Yani önünüze sunulan kaynakları, önünüze sunulan değerlere, değerlerin kıymetini bilin ve üzerine düşün. Yani ben üniversiteye sınavına hazırlanıyorum. Yani şimdi dille düşünemem, dille ilgilenemem, buna çaba harcayamam diye düşünmeyin. Ne kadar erken yaşta başlarsanız beyninizin onu anlaması ve aksansız olarak yani kendi doğru aksanıyla dili konuşmanız o kadar kolay olur. Belli bir yaştan sonra kendi aksanınızla konuşma olasılığınız daha yükseliyor. Yani ben şu an Hollandaca konuşuyorum ama muhtemelen Türk aksanıyla Hollandaca konuşuyorum. İngilizcemi de yine muhtemelen Türk <laughs> aksanıyla, Türk vurgularıyla konuşuyorum. Ee, tabii ki karşımdakiler beni anlıyor ama ana dilini, ana dilindeki bu e, vur, kendi vurgularını muhtemelen doğru şekilde kullanamıyorum. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Herhangi bir yabancı Türkçeyi konuşurken e, Karşılaştığınız insanlarda şunu görmüşsünüzdür. Kimisi Türkçe, bu yabancıların daha sonradan ileri yaşlarda Türkçe öğrenenler çok vurgulu, çok aksanlı konuşurlar. Ama e, bazı e, YouTuber'lar da var, ben biliyorum yabancılar ama Türkiye'de yaşıyorlar ve Türkçe konuşuyorlar. Yani benim karşıma o YouTuber'ı koysanız muhtemelen ben yok canım bu e, Türktür <laughs> bence bizi kandırıyor derim muhtemelen. Ee, o yüzden ne muhtemelen o insanlar erken yaşta öğrendikleri için bu kadar aksansız konuşabiliyorlar. Ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Süremiz çok kalmadı, o yüzden hızlıca ilerliyorum. Hedefim on dakikanın altında kısa videolar koymak. Ee, ikinci olarak neye e, önem verirdim? Ee, ben çok kaygılı bir çocuktum. Yani büyüklerin e, ne dediği benim için çok kıymetliydi, çok değer verirdim. Ve böyle onların e, dedikleri sanki gerçekmiş, e, sabit bir kanunmuş gibi gelirdi. E, öyle değil arkadaşlar. Yani büyükler de bizden büyük, büyük yaştakiler de bizlere akıl veren insanların da kendi hayatlarında çelişkiler var. Siz e, herhangi bir çelişki anında, herhangi bir e, içinize sinmeyen bir durum olduğunda dönün ve kendi içinizi dinleyin. Ama bu içinizi dinlerken egonuzdan bahsetmiyorum. Gerçekten İçinizi dinleyin. Bir gözünüzü kapatın. Bir kendinizi dinleyin. Be-, Berrin ne istiyor? Berrin'i ne mutlu eder? Ya da Berrin bu hareketi bir yanlış yaptığını düşünüyorsa bu hareketi yaparken nasıl bir duygu içerisinde yaptım? Biraz dönün bunları düşünün ve buna göre hareketin, hareket edin. Ee, demiyorum ki hiçbir hareketinizin sorumluluğunu almayın. Tabii ki sorumluluklarınızı alın. Ama biraz odağınız dışarıdaki insanlar ne diyordan ziyade ben ne hissediyorum, ben ne düşünüyorum, ben e, bu konu hakkında nerede duruyorum olsun. Yani kendinizi e, önceliğe koyun. Üçüncü olarak da arkadaşlar, yani size tavsiye edebileceğim, kendimde eksikliğini gördüm ve hala bunun üzerine çalıştığım şey düzenli spor yapmak arkadaşlar. Yani ben bunu bir türlü hayatıma aktif olarak dahil edemedim. Bu benim gerçekten eksikliğim. Ama lütfen siz araştırın, neyi seviyorsunuz, kendinizi dinleyin, size zevk veren, keyif aldığınız bir şeyi, işte bir sporu, yani bu yürüyüş olabilir, koşu olabilir, bisiklete binmek olabilir, yoga olabilir, evde pilates olabilir, dışarıda pilates olabilir, videoyla çalışmak olabilir, fark etmez. Ama hayatınızın içinde düzenli size hareket ettiren, harekette kalmanızı sağlayan bir şeyler ekleyin. Ben neden bunu alışkanlık haline getiremedim diye düşündüğümde birkaç sebep vardı. Bir tanesi işte benim ders çalışmam lazım, işte buna çok vakit ayırmayayım diye düşünmem. Bir tanesi de aslında Zaten o zamanlarda, yani genç yaşlarda ekstradan spor yapma ihtiyacım olduğunu gerçek anlamda düşünmemem. Çünkü ben zaten e, Ordu'da yaşarken de, Ankara'da üniversite okurken de her gün yürüyordum. Yani üniversitedeyken yurttan okula yürüyordum. Ee, Ordu'da yaşarken evimden liseme çoğu zaman yürüyerek gidiyordum. Ee, dolayısıyla zaten hali hazırda hep yürüyüş yaptığım için ekstradan bir şeyler yapma ihtiyacı hiç hissetmedim. Ama bu doğru değil. Yani hayatınızın akışı biraz değişince, işte örneğin benim gibi bankacı olduğunuz zaman banka gibi böyle sekiz saat oturmanız gereken beyaz yakalı, işte bilgisayarla bir masada çalıştığınız zaman, beyaz yakalı olduğunuz zaman gerçekten fiziksel olarak hareketiniz çok fazla düştüğü ve kısıtlandığı için eğer ekstra bir şey yapmazsanız, hayatınıza ekstra hareket katmazsanız fiziken, bedenen çok yoruluyorsunuz. Hem bel sırt ağrılarınız başlıyor, boyun fıtığı olabiliyor. Mesela bende sırtta kamburlaşma, belde çukurlaşma başlamıştı. Çok şükür sporla ve fizik tedaviyle onları e, iyi bir seviyeye getirdim. Tekrar kamburluğum geçti ama mesela beldeki çukurluğum geçmedi. Dolayısıyla e, sağlıklı ve aynı zamanda zinde, daha e, zinde hissetmeniz, daha enerjik hissetmeniz için kesinlikle ve kesinlikle düzenli spor yapın arkadaşlar. Bugünlük bu videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.